Şu an yayınımızı kaydediyor sanırım.
Onu nasıl çözeceğiz kanka yayın içinde?
Ne?
Yankı yapıyor sürekli. Hani o onu alıyor, o onun sesini.
Ya o şu an şundan alıyor ya.
Ondan mı alıyor?
Ha? Buna ufak kulaklığı takacağız.
Oğlum bu.
Sadece arada bakacağız sesimiz nasıl gidiyor diye. Yoksa kendimizi mi dinleyeceğiz bir daha oğlum, ölüm ya. Ben katlanamam bu kadarına. Nasıl kaydediliyor yani, ona da bakalım mı?
Record tuşu var orada, gördün mü?
Diyor ki B'de var benim voice tracking diye record'la.
A'da, A'da. Heh.
Ondan mı yapıyorsun? Şu an yayınımızı kaydediyor sanırım.
Onu nasıl çözeceğiz kanka yayın?
Arkada biz hala şu an diyor diye küfrediyoruz ya.
Yankı yapıyor sürekli. Hani o onu alıyor, o onun sesini.
Ya o şu an şundan alıyor ya.
Ondan mı alıyor?
Ha? Oğlum bu ufak kulaklığı takacağız. Sadece arada bakacağız sesimiz nasıl gidiyor diye. Yoksa kendimizi mi dinleyeceğiz bir daha oğlum, ölüm ya. Ben katlanamam bu kadarına. Nasıl kaydediliyor yani, ona da bakalım.
Katlanamam bu yazgıya.
Ay. <laughs>
B'de var benim voice tracking diye record'la. Ondan mı yapıyorsun? Şu an
Bu da gidiyor ya, ses de gidiyor.
arkada biz hala şu an diyor diye küfrediyoruz ya. Ya o şu an şundan alıyor ya. Ha? Oğlum bu ufak kulaklığı takacağız. Sadece arada bakacağız sesimiz nasıl gidiyor diye. Yoksa kendimizi mi dinleyeceğiz bir daha oğlum, ölüm ya. Ben katlanamam bu kadarına.
Katlanamam bu yazgıya.
Ay. <laughs> Burada gidiyor ya, ses de gidiyor.
Senin ben amına koyayım ya.
Arkada biz hala şu an diyor diye küfrediyoruz ya.
Oo. Ölme lan, ölme lan, ölme.
Ay. Son 31 dakika kardeşim yayına.
Bunu mu bekledin?
Sırf bunu bekliyorum. Sabahtan beri bunu demek için yaşıyorum ben. Hala yaz diyor. Bunu biraz uzak tutsak şuraya.
Yok kanka, öyle olmaz. Senin ben amına koyayım.
Neden olmasın ki?
Öyle mi? Domalıp domalıp mı konuşuyor?
Yok lan, ekrana niye bakıyoruz sürekli? Sen oturursun orada, ben burada olurum. Zaten sesin oradan geliyor. Katla!
<laughs> Onunla çok oynama kodu.
Ölme lan, ölme lan, ölme. Ay.
Daha güzel bir ortam oluşturabiliriz ama.
Son 31 dakika kardeşim yayına.
Bunu mu bekledin?
Sırf bunu bekliyorum. Sabahtan beri bunu demek için yaşıyorum ben. Hala yaz diyor.
Bunu biraz uzak tutsak şöyle.
Kaç kişi dinliyor lan?
Yok kanka öyle olmaz. Neden olmasın ki?
Şu an mı?
Öyle mi? Domalıp domalıp mı konuşuyor?
Yok lan ekrana niye bakıyorsun sürekli?
Oha!
Sen oturursun orada, ben burada olurum.
Kim dinliyorsa çıksın oğlum. Yarım saat sonra gelsin.
Zaten sesin oradan geliyor. Kalk lan!
Düzel.
Onunla çok oynama kodu.
Arkadan gelmiyor bir şey.
Daha güzel bir ortam oluşturabiliriz ama.
Vallahi yaptım amına koyayım ya. Einstein'ın kayıp oldum amına koyayım.
<laughs> Ne yaptın lan?
Lan oğlum onu oraya koydum ya, bu buradan almıyor. Mikrofona gitmiyor ses.
Sanki pizza koydu.
Kaç kişi dinliyor lan? Şu an mı? Oha!
Şarkı işini nasıl çözeceğiz?
Kim dinliyorsa çıksın oğlum. Yarım saat sonra gelsin.
Şarkıda yapmayız amına koyayım o kadar. Şu, ben telefondan aç. Deneyelim.
Şarkı?
Yok kanka öyle saçmalama ya.
Tamam lan bir deneyelim yine de. <laughs> Merak ettim nasıl oluyor diye.
Arkadan gelmiyor bir şey.
Ya Allah'ını seversen saçma sapan işlerle uğraşıp beni deli ediyorsun. Bekle geliyorum oraya ya.
Vallahi yaptım amına koyayım ya.
Şuraya geç oğlum, nereye
Ne işim mi?
Einstein'ın kayıp
geliyorsun?
Ben niye burada?
oldum amına koyayım. <laughs> Ne yaptın lan?
<laughs> Gerizekalı.
Lan oğlum onu oraya koydum ya, bu buradan almıyor. Mikrofona gitmiyor ses.
Dur bakayım.
Sanki pizzana koydu.
Adam gibi oturuyor. Oynama fazla. Şurada dursun.
Keke. Ben geldim mikrofonun başına.
Dur bakayım. Dur bakayım.
5 kişi dinliyormuş.
Şarkı işini nasıl çözeceğiz?
Bak 5 kişi dinliyormuş. Biraz kız.
Şarkıda yapmayız amına koyayım o kadar.
Biraz kız.
Ben telefondan açarım ben.
Bak 5 kişi dinliyormuş keke.
Deneyelim.
3 tur tekrarlıyorum.
Yok kanka öyle saçmalama ya.
4 oluyor. 5 kişi dinliyormuş.
Tamam lan bir deneyelim yine de. <laughs> Merak ettim nasıl olur diye.
Çıkın gidin yarım saat sonra gelin.
Ya Allah'ını seversen saçma sapan işlerle uğraşıp beni deli ediyorsun.
Adamı hasta etmeyin.
Bekle geliyorum oraya ya.
Şimdiden sıkılıp yarım saat sonra tam yayın başladığında gelmeyeceksiniz.
Şuraya geç oğlum, nereye geliyor?
Adamı hasta edeceksiniz.
Ben niye burada? <laughs> Gerizekalı.
Cem Adrian konserine gitmeyenlere selam olsun. Bardak FM burada efendim.
Dur bakayım. Adam gibi otur oraya. Oynama fazla. Şurada dursun.
Bir sustur şunu ya, bir sustur, bir dinleyeceğim.
Keke. Dur bak.
Ben geldim mikrofonun başına.
Dur bakayım.
5 kişi dinliyormuş. Bak 5 kişi dinliyormuş. Biraz biraz kız.
Sağlam geliyor lan.
Bak 5 kişi dinliyormuş keke. 3'tür tekrarlıyorum. 4 oluyor. 5 kişi dinliyormuş. Çıkın gidin yarım saat sonra gelin. Adamı hasta etmeyin. Şimdiden sıkılıp yarım saat sonra tam yayın başladığında gelmeyeceksiniz. Adamı hasta edeceksiniz. Cem Adrian konserine gitmeyenlere selam olsun. Bardak FM burada efendim. Yok bizim daha kaliteli çözmemiz lazım bu işi efendim.
Sustur şunu ya, bir sustur bir dinleyelim.
Lan! Cipsi dökme yere hayvan.
Biz insanlarla yaşıyoruz.
Sağlam geliyor lan.
Oradan bir müzik başlat. Başlat.
Şu an başladı değil mi?
Evet. Mikrofon kapalı bak sonuçta değil mi?
Yok, bizim daha kaliteli çözmemiz lazım bu işi efendim.
Lan!
Evet.
Cipsi dökme yere hayvan!
Şu an acaba sesim müzikle birlikte geliyor mu? Nasıl insanlarla yaşıyorum? Evet. Hangi müziği açtın?
Dilek taşı.
Evet. Ne kadar çakmasın sen öyle.
Şu an çıkmış olması lazım.
Oradan bir müzik başlat. Başlat.
Bak müzik yayına gitmiyor.
Ya oğlum yayına gidiyor bak.
Şu an başladı değil mi?
Oğlum yayına gidiyorsa biz niye duyamıyoruz?
Mikrofon kapalı bak sonuçta.
Yayını dinleyemiyoruz mu şu an? Hah.
Evet.
Şu an acaba sesim müzikle birlikte geliyor mu? Evet, şu an geliyormuş.
Evet. Hangi müziği açtın?
Müziğin sesi sanırım biraz kısık. Ya da biz çok kısık konuşmak
Bekle.
Evet.
zorunda kalacağız.
Ne kadar çakmasın sen öyle. Şu an çıkmış olması lazım.
Şu an sanırım gerçekten müziğin sesi çok kısık.
Dur bekle ya, bir şey yaptım.
Ha, ne yaptın?
Bekle.
Smooth fade in mi yaptın? Ne yaptın?
Bak müzik yayına gitmiyor. Ya oğlum yayına gidiyor bak.
Dinden çıkıp geri geldim amına koyayım. Sana ne yaptıysam bir dur.
Oğlum yayına gidiyorsa biz niye duyamıyoruz? Yayını dinleyemiyoruz mu? Hah.
Ha. Evet.
Evet, şu an geliyormuş. Müziğin sesi sanırım biraz kısık. Ya da biz çok kısık konuşmak zorunda kalacağız.
Bekle bir şey yapayım. Full oğlum sen.
Şu an sanırım gerçekten müziğin sesi çok kısık.
Dur bekle ya, bir şey yaptım.
Ha, ne yaptın?
Aslında müzik iyi lan.
Smooth fade in mi yaptın? Ne yaptın? Dinden çıkıp geri geldim amına koyayım. Sana ne yaptıysam bir dur.
<laughs> Karıştırıcıyı açsana.
Hangisi ha?
Yok karıştırıcı değilmiş pardon. Pardon arkadaş.
Ha.
Kayıt aygıtlarına gel.
Şurada ya.
Ne yaptın?
Yok bak orada iyi, kayıt aygıtlarına gel.
Mikrofon sesini şuradan da kısabiliyorum.
Evet.
Hayır, müziğin sesi çok kısık. Anlatabildim.
Kayıt aygıtlarından değil, şuradan çalıyor oğlum.
EQ'ya MEQ'ya tıklasana bir bakalım.
Çok kısık. Bir şey yaptım. Ne yaptın?
Aslında müzik iyi.
Smooth fade in mi yaptın? Ne yaptın? Dinden çıkıp geri geldim amına koyayım. Sana ne yaptıysam bir dur.
Air'i falan tıkla.
Karıştırıcıyı açsana. Yok karıştırıcı değilmiş pardon. Pardon arkadaş. Kayıt aygıtlarına gel.
Şarkıyı başa sar.
Şurada ya.
Yok bak orada iyi, kayıt aygıtlarına.
Okey tamam.
Mikrofon sesini şuradan da kısabilirim. Hayır, müziğin sesi çok kısık. Anlatabildim mi?
Hayır mikrofonu nasıl kapatacağız biz bu ibneyi?
Kayıt aygıtlarından değil, şuradan çalıyor oğlum.
Şuradan kısarız. Tamamen kıssana bu mikrofonu.
EQ'ya MEQ'ya tıklasana bir.
Evet, şu an mikrofonumuz kapalı mı acaba? Şu an sözde kapalı sanırım aslında, yani az önce de kapalıydı.
Yere falan
<laughs>
Ses çok ya, dip ses çok.
Nasıl kapatacağız?
Onu şeyden kayıt aygıtları. Gel. Bakayım bir. Artı iki mikrofon birleşmiyordur herhalde.
Hayır, mikrofonu nasıl kapatacağız biz bu ipi?
Nasıl oluyor? İki mikrofon birleşik işte.
Tamamen
Evet, şu an mikrofonumuz kapalı mı acaba? Şu an sözde kapalı sanırım aslında, yani az önce de kapalıydı.
Şu an bakayım. Şu an konuşuyorum. Yanlış mikrofonu kapattığımı zannediyorum şu an.
Evet, doğru.
Ses çok ya, ses çok.